Fırat Üniversitesi Rehber Öğrencileri Topluluğu tarafından Şubat ayı Şehadet Ayı programı düzenlendi.
Fırat Üniversitesi Rehber Öğrencileri Topluluğu tarafından Şubat ayı Şehadet Ayı programı düzenlendi. Programa rehber öğrenciler, veliler ve davetliler katıldı. Fırat Üniversitesi Rehber Öğrencileri Topluluk Başkanı Hakan Ongan programın amacından bahsetti.
Aziz İslam şehitlerinin bizlere bıraktığı mirası maddi ve manevi manada teslim alabilmek ve onları anmak, anlamak, yaşatmaktır. Şehadet çok büyük bir mertebedir. Nitekim Yüce Allah Ali İmran suresinde şöyle buyurmaktadır. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleri ile sevinçli bir şekilde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine hiçbir keder, hiçbir keder ve korkunun bulunmadığı müjdesinin sevinci içerisindedirler. Şehadet, aziz İslam davasını yaşayıp bu yolda mücadele eden, gerek zindan, gerek işkence, gerekse muhacerat ile şahitlik ile Allah ellerine ikram edilen en büyük lütuftur.
Programda konuşan eğitimci yazar Yunus Emiroğlu ise şahit ve şehitlik kavramları üzerinde durdu.
Şahit kavramıdır. İkincisi de şehit kavramıdır. Birbiriyle aynı manayı ifade eden, birbiriyle iç içe ama biri birine göre biraz daha kapsamlı, biraz daha geniş. Esasen insanın yeryüzündeki mücadelesinin tamamı henüz daha dünyaya gelmeden önce başlayan bir şahitlik sürecine tabidir. Çünkü biz bu dünyaya şahit olmak için geldik. Şehadet ise şahitliğin en zirve noktasıdır. En uç noktasıdır. Esas mesele şahit olabilmektir.
Program ilahi dinletisiyle sona erdi.